Manuele getirin. Uydu seçeneğini TürkSat üç A'ya ayarlayın. Frekansı on iki bin altı yüz seksen beş olarak seçin. Polarizasyonu yatay konuma getirin. Sembol oranını yirmi yedi bin beş yüz olarak belirleyin ve yüksek çözünürlüklü yayınlarımızın keyfini çıkarın.
Değerli izleyicilerimiz, belediyelerde bugüne hoş geldiniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi yolları yenilemek ve kent genelinde ulaşım konforunu artırmak amacıyla asfalt seferberliği başlattı. Yürütülen çalışmalarla iki bin yirmi beş yılında toplam bir milyon ton asfalt serimi hedefleniyor.
İzmir'de Fen İşleri Dairesi koordinasyonunda yürütülen projede ana arterler başta olmak üzere on dört ilçede asfalt serimi ve yama çalışmaları sürüyor.
Fen İşleri Dairesi Başkanlığımız olarak kent merkezindeki on dört ilçe olmak üzere e, kent genelinde asfalt seferberliğimize başlamış bulunmaktayız.
Toplamda kırk uygulama ekibi her gün yaklaşık iki bin beş yüz ton asfalt dökerek yolları daha konforlu hale getiriyor. Ocak ayı boyunca yoğun tempoda çalışan ekipler önemli lokasyonlarda asfalt serimi gerçekleştirdi.
Ana arterler başta olmak üzere sürüş konforunu etkileyecek kadar bozulan veya altyapı çalışması yapılan yollarda asfaltlama çalışmalarımız devam etmektedir.
Bozulan yolların tamiri için yama ekipleri de sahada aktif görev alıyor. Kent genelinde asfalt yama çalışmaları devam ediyor.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin internet sitesinde yapılan anket sonucunda Kırmızı Yol uygulamasının sona ermesine, yolun yeşil renge boyanarak araç trafiğine açılmasına karar verildi.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Kırmızı Yol uygulamasının geleceğini de vatandaşların karar vermesi için anket çalışması başlatmıştı. Anket sonucunda vatandaşların yüzde seksen altısı uygulamanın sona ermesi yönünde oy kullandı. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin anketinin sonuçlanmasıyla birlikte UKOME yaptığı genel kurul sonrasında alınan kararla Kırmızı Yol uygulamasını sonlandırdı. Kırmızı Yol iki bin on dokuz yılı Ocak ayında faaliyete geçmiş ve beş yıl boyunca sadece toplu taşıma araçları tarafından kullanılmıştı. Uygulamanın sona ermesiyle birlikte Kırmızı Yol olarak bilinen tercihli yol, yeşil renge boyanarak yirmi yedi Ocak Pazartesi gününden itibaren araç trafiğine açılacak.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete açılan Bandırma Gençlik Merkezi gençlerden tam not aldı. Merkez aile ortamında modern ve konforlu yapısıyla her gün iki yüze yakın öğrenciyi ağırlıyor.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından yenilenen ücretsiz hizmetlerle öğrenciler için olanakları artırılan Bandırma Gençlik Merkezi, gençler için hem sosyal hem de ücretsiz hizmet alabileceği alanları geliştirmeyi hedefliyor.
Öğrencilerimize ücretsiz internet, e, e, kahve, e, çay ücretsiz bir şekilde veriyoruz. E, öğrencilerin e, rahat edebileceği bir aile ortamı oluşturmaya çalışıyoruz.
Haftanın yedi günü hizmet veren Gençlik Merkezi'nde sınavlara hazırlanan öğrenciler ders çalışmak için ücretsiz internet ve kütüphaneden de yararlanabiliyor.
Evde bulamadığım ders çalışma ortamını burada buluyorum. Gayet iyi geçiyor. Benim için de verimli oluyor. Geliyorum, birkaç saat duruyorum, test çözüyorum.
Ders çalışmak için Bandırma Gençlik Merkezi'ni tercih ettiğini söyleyen Simay Kurnaz, evde bulamadığım ders çalışma ortamını burada buluyorum ifadelerini kullandı.
Her gün buradayım yani. Haftanın yedi günü on iki saat buradayım. Öğrenciler için çok iyi olduğunu düşünüyorum. Evde veya dışarıda çalışamayanlar için.
Hizmetlerden çok memnun kaldığını söyleyen gençlerden Efe Enes Önder, her gün buradayım, haftanın yedi günü on iki saat buradayım dedi.
Ücretsiz internet erişimi olması, ayrıca çay kahve olması ve yeterli konforlu alan olması benim için bir avantaj. Yani evde çalışmak yerine geliyorum, burada çalışıyorum. Her sabah dokuzda kalkıp buraya geliyorum.
Bandırma Gençlik Merkezi'ne açıldığı ilk günden beri giden gençler oldukça memnun.
Bornova Belediyesi'nin düzenlediği Minik Şefler Tatilde Mutfak Atölyesi ile çocuklar yarı yıl tatilinde hem eğleniyor hem de sağlıklı tarifler öğreniyor.
Bornova Belediyesi çocuklara hem eğitici hem de keyifli bir yarı yıl tatili sunmak amacıyla Minik Şefler Tatilde Mutfak Atölyesi düzenledi. Evka üç Mutfak Atölyesi'nde gerçekleştirilen etkinlikte sekiz on iki yaş arası çocuklar sağlıklı ve lezzetli atıştırmalıklar hazırladı. Uzman şeflerin rehberliğinde hamburger ve çıtır kroket hazırlayan minik şefler ev yapımı limonata eşliğinde eğlenceli bir mutfak deneyimi yaşadı. Etkinlikte çocuklar yeni tarifler öğrenirken mutfak becerilerini geliştirme fırsatı buldu. Atölye programı önümüzdeki hafta dört sekiz yaş grubu için devam edecek. Bornova Belediyesi daha fazla çocuğun bu eğlenceli ve öğretici etkinlikten faydalanmasını hedefliyor.
Kuşadası Belediyesi, Adnan Menderes Üniversitesi Devlet Konservatuarı öğrencilerinin yer sorununa çözüm üretti.
Adnan Menderes Üniversitesi Devlet Konservatuarı iki bin on dokuz yılında Ege Denizi'nde meydana gelen depremin ardından Adalızade Mezarlığı'nın karşısındaki binasını tahliye etmek zorunda kalmış ve öğrenciler geçici çözüm arayışına girmişti. Kuşadası Belediyesi bu süreçte devreye girerek iki bin yirmi bir yılında Belediye Meclisi kararıyla tarihi Kervansaray'ın üst katını konservatuar öğrencilerine tahsis etti. Ancak tarihi Kervansaray'ın otel ve müze projesi için bakıma alınmasının ardından öğrenciler için yeni bir yer bulunması gerekti. Davutlar'daki Kuşadası Meslek Yüksekokulu kampüsünde ayrılan sınıflar, Kuşadası Belediyesi'nin katkılarıyla baştan aşağı yenilenerek eğitime uygun hale getirildi.
Kuşadası Belediye Başkan Yardımcısı Seyfi Seyhan Suvari, yenilenen sınıflarda incelemelerde bulunarak sürecin başarıyla tamamlandığını açıkladı.
Burayı bize önerdiler. Dediler ki eğer ki burada tadilatı Kuşadası Belediyesi yaparsa, bize yardımcı olursa e, konservatuvarı Davutlar yerleşkesine taşıyabiliriz. Şimdi biz orayı kontrol ettik. İnşaatımızın büyük bölümü bitmiş. Konservatuvar öğrencilerimize hayırlı olsun.
Sevgili izleyicilerimiz, belediyelerde bugünün sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.